Aferin size. Ne güzel yapıyorsun.
Nereden boyayacağız ki?
İstediğin yeri boyayabilirsin ama onlar eşleştirme. Sana boyamaları açtım. Boyama yap sadece. Bak eşleştirmelerini yaptım. Burayı boya, yıldızlarını boya sen. Buradaki yıldızları buradakine göre boya. O sayfalara geçmedik daha aşkım. Onu bir bitir. Değil mi abisi?
Evet. Sonra onları da sen.
Evet, evet.
Bu koyu mu mavi?
Bakın bu siyah siyah.
Ha. Çünkü çok maviye benziyor.
Bak koyu maviler burada.
Ben bunu alacağım.
Tamam aşkım. Aferin size. Yağız, önce yıldızları bitirsen annem. Yok yok, Yağız her zaman kendi istediğini yapmalı.
Evet.
Aykırı bir bebek.
Oha, ne yaptı lan?
<laughs>
Hani insanları boyayacağım.
İnsanları mı boyayacaksın?
O ne gerçekten insanlar boyuyor.
Evet, sen boyuyorsun.
Aa, bebek.
Evet, bebek de uyuyor.
Tamam.
Allah Allah. Aferin. Hadi iyi dersler size bir tanem.
Hı.